Bu olayın üzerinden 5 yıl geçti.
Kahramanımız nerede? Burada olması gerekiyordu.
İşte geldim, hepinizi kurtaracağım.
Rişna 5 senede çok büyüdü. Rişna, sana defalarca bu şekilde oynamamanı söylemedim mi? Ya sana bir şey olsaydı? Beni hiç dinlemeyeceksin öyle değil mi ha?
Ama anne dinle lütfen. Bunu bana yapma. Çünkü ben senin kahramanınım. O yüzden bana biraz saygı göster. Buraya sana bir müjde vermek için geldim anne.
Demek bana müjde vereceksin ha?
Evet, kesinlikle. Tanrı seni her zaman kötülüklerden koruyacak. Ve çok yakında seni üzen kötü insanlardan kurtulacaksın, hem de hemen. O yüzden sana bu hediyeyi getirdim.
Bu benim kalbim Mahua. Bu yüzden ona çok iyi bak.
Anne, dinle, başka yerden yüzük bulamayınca mücevher kutunu açtım ve oradan bu yüzüğü aldım. Bana kızmadın değil mi? Dediğim gibi bu sana Tanrı'nın bir hediyesi. Belki senin buradan kurtulmanı istiyordur.
Pekala, şimdilik bu kadar yeter. Yarın provaya kaldığımız yerden devam ederiz. Herkes rolünü bir an önce ezberlesin, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Tamam.
Anne, arkadaşlarımla oynamak için dışarı çıkabilir miyim?
Tamam, git hadi. Tam 5 seneden beri Yüce Tanrı'ya hayalimin gerçeğe dönmesi için dua ediyorum. Yüce Tanrı, en kısa zamanda Gauri'me kavuşmama yardım et. Bu rüyamı gerçekleştir. Ah, neredeyim ben? Rişna? Rişna?
Sakin olun. Merak etmeyin. İkinizin de durumu çok iyi. Bu kadar büyük bir kazadan yara almadan kurtulmanız gerçekten mucizeydi. Hastaneye geleli 10 gün oldu. Aileniz sizi bu kadar iyi görünce çok mutlu olacak. Üzerinizden telefon çıkmadı. O yüzden şimdiye kadar onlarla iletişime geçemedik.
Aryan ve ailemle görüşüp onlara her şeyi anlatacağım. Olamaz, ev kapatılmış. Evdekiler nereye gitmiş olabilir? Amca! Herkes nereye gitti? Bu evi neden kilitlediler?
Bilmiyoruz kızım. Bize hiçbir şey söylemediler.
5 yıldır aileme tekrar kavuşabilme umuduyla o bomboş eve gidip geliyorum. Ama hiç kimse yok. Nereye gitmiş olabilirler? Gauri şu an 5 yaşında. Kim bilir şu an nasıl görünüyor.
Aptal! Bu kadar kalabalık bir yerde Gauri'nin elini nasıl bıraktın? Seni öldürmeden önce gidip onu bulsan çok iyi olur. Kim bilir şimdi nerede? Aman tanrım. Gauri! Nereye gitti bu kız?
Nine, nine, benim tatlı ninem.
Ah benim güzel kızım. Sen ne yaptın Gauri? Bir anda nereye kayboldun? Ya sana bir şey olsaydı? Bak kızım, 5 yılın ardından köyümüze geri döndük. Çok dikkatli ol.
İyi de benim başıma ne gelebilir ki? Yoksa unuttun mu nine? Gauri'nin babası ünlü bir komiser. Ben de babamın tatlı küçük kızıyım. Sadece köyde değil, babam beni dünyanın öbür ucunda bile rahatlıkla bulurdu nine. Ve beni kaçıranları da pat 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 diye döverdi.
Ay hey Gauri, dur orada, dur bekle.
Emredin efendim. Rahat.
Of. Her gördüğüm polisi o sanmaktan vazgeç. Hadi. Hadi gel.
Ama...
Efendim burada daha ilk günümüz. Buranın bütün sokaklarını nereden biliyorsunuz?
Bu kasaba ve sokaklarıyla çok eskiye dayanan bir bağım var. Bu yüzden iyi bilirim. Hadi gidin. Her taşın altına bakın ve bulun onları. Elimizden kaçmasınlar.
Tak tak tak! Babam hepsini vuracak.
Nereye kayboldu bu kız yine? Gauri!
Haydutlar. Oraya saklanıyorlar. Polis. Eğer babam olsaydı bana bu şekilde sarılırdı. Seni kurtardım, öyle değil mi? Bu arada ben kahramanım. Ölmene izin vermeyeceğim.
Ne tuhaf bir çocuksun sen. Tamam, teşekkürler. Hadi gidin şimdi. Burası çok tehlikeli.
Biraz önce o haydutları gördüm. Nereye gittiklerini biliyorum. Eğer onları bulmana yardım edersen beni de polis memuru yapar mısın ha? En büyük hayalim polis olmak.
Bak canım, burası çok tehlikeli. O yüzden hemen annenin yanına git, tamam mı? Hadi.
Çocuklar sadece evlerine gider amca. Ama polisler suçluları yakalayamazsa dünyadaki hiçbir çocuk huzur içinde yatamaz. Bunu bil.
Sen ne kadar gevezesin ha? Sana evine git dedim. Hadi durma. Git buradan. Dinle. Bütün bölgenin etrafını sarın. Bir yerde saklanıyor olmaları gerek. Hiçbirini kaçıramayız. Derdin ne senin? Beni artık rahat bırak.
Bak, haydutlar işte şu evde saklanıyor.
Öyle mi? Bu doğru mu? Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Hadi şimdi evine git ha. Hadi.
Tatlım, iyisin öyle değil mi? Bir yerine bir şey olmadı ya.
Baba, baba.
Tamam, beni dinle. Hiç merak etme. Seninle gelip babanı bulmana yardımcı olurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.